Apple geçtiğimiz günlerde MacBook Pro ürün ailesini yeni M üç, M üç Pro ve M üç Max işlemcilerle güncelledi. Şirket yeni işlemcilerde özellikle G P U performansına önem veriyor ve artık işlemcilerle birlikte Ray Tracing desteği de geldi. Yani Apple Silicon işlemciler artık ışın izlemeyi de destekliyor ve Apple daha önce hiç olmadığı kadar oyun performansına önem veriyor. Biz de bugün cihazların üç D render, video render ve yazılım geliştirme performanslarına ek olarak oyun performanslarına da yakından bakacağız. M üç işlemci ailesini tanıtırken Apple'ın özellikle üzerinde durduğu noktalardan bir tanesi de yeni cihazların eski Intel işlemcili Mac'lere göre ne kadar yüksek performans sunduğu oldu. Apple'ın P C ve laptoplarda kullanılan verimsiz x seksen altı mimarisini terk edip ARM'a geçişinin üstünden epey bir süre geçmiş olsa da piyasada bu işlemcilere geçmemiş olan halen daha çok sayıda kullanıcı var ve yeni M üç işlemcili cihazların hedef kitlesi de daha çok bu kullanıcılar gibi. Peki M üç işlemciler gerçekten de x seksen altı mimarili işlemcilere göre devasa bir performans farkı sunuyor mu? Bugün bu incelemede sadece M üç Max işlemcili MacBook Pro on dört inç modelini değil, M iki, M iki Pro ve on bir bin dokuz yüz K işlemcili bir masaüstü bilgisayarı teste dahil edip elma ile armudu karşılaştıracağız. Dilerseniz üç D ve video render testleriyle başlayalım. Burada Blender testlerine baktığımızda on iki gigabayt yerleşik belleğe sahip R T X üç bin seksen Ti ekran kartlı sistemin üç D render söz konusu olduğunda rakip tanımadığını görüyoruz. Öte yandan aynı testte işlemci performansı olarak on bir bin dokuz yüz K hem M üç Max hem de M iki Pro'nun gerisinde kalıyor. M iki Pro işlemcili bir Mac Mini Apple mağazasından alınırsa kırk yedi bin iki yüz seksen yedi T L'den başlıyor. Öte yandan R T X dört bin yetmiş Ti ekran kartlı ve beş bin sekiz yüz X üç D işlemcili bir masaüstü sistemi elli sekiz bin T L'ye alabiliyorsunuz. Yani burada eğer Mac Mini'nin sunduğu taşıma avantajı sizin için çok şart değilse P C tercih edebilirsiniz. DaVinci Resolve testine baktığımızda ise R T X üç bin seksen Ti ekran kartlı sisteme karşın M üç Max işlemcili MacBook Pro yüzde yetmiş altı nokta altı oranında daha yavaş kalıyor. Tabi burada eklemek istediğimiz bir nokta var. MacBook Pro devasa bir masaüstü bilgisayarın performansına halen daha ulaşamasa da boyutuna göre sunduğu performans takdire şayan. Öte yandan yine de cihazın yüz altmış bir bin yüz elli dokuz T L'lik fiyatı göz ardı edilemez. Premiere Pro testi ise çok daha farklı bir tablo çiziyor. Bu testte M üç Max, M iki ve M iki Pro'ya devasa fark atarken R T X üç bin seksen Ti ekran kartlı masaüstü bilgisayardan da yüzde on bir nokta bir oranında daha iyi bir performans sunuyor. After Effects'te ise fark daha da açılıyor. MacBook Air içindeki M iki grafiğimizi on dakikada işlerken aktif soğutmalı MacBook Pro M üç Max işlemci sayesinde sadece iki dakika yirmi saniyede işlemi tamamlıyor.
Ofiste kullandığımız R T X dört bin seksen ekran kartlı ve doksan altı gigabayt RAM'li masaüstü bilgisayarın aynı işlemi iki dakika yedi saniyede tamamladığını da belirtelim. Son olarak cihazların S S D performansına da bakalım. Bunun için Blackmagic Disk Speed Test kullandık. M iki MacBook Air bin altı yüz doksan dokuz megabayt saniye yazma ve bin beş yüz altmış iki megabayt saniye okuma değeri sunarken M iki Pro işlemcili Mac Mini'de altı bin megabayt saniye yazma ve beş bin megabayt saniye okuma değerine ulaştık. Öte yandan M üç Max işlemcili MacBook Pro'da altı bin yedi yüz otuz dokuz megabayt saniye yazma ve beş bin üç yüz kırk üç megabayt saniyede okuma hızı elde etmeyi başardık. Sıra geldi programlama performansına. Xcode kullanacaksınız ve bütün bu cihazların nasıl bir performans sunduğunu merak ediyorsunuz. Hatta o kadar çok merak ediyorsunuz ki acaba on iki bin dokuz yüz K'nın da programlama performansını görebilir miyim diye soruyorsunuz. Evet, şu anda ekranda on iki bin dokuz yüz K işlemci dahil bütün cihazların Xcode performansını görüyorsunuz. Peki Xcode testine on iki bin dokuz yüz K işlemciyi nasıl dahil ettik? Çok kolay. on iki bin dokuz yüz K sisteme macOS Ventura kurduk ve sistemi bu şekilde test ettik. Öte yandan test sonuçlarına baktığımızda şaşılacak bir durum yok. Yukarıdaki gibi M üç Max'in işlemci performansı yine on iki bin dokuz yüz K'yı geride bırakmayı başarıyor. M iki Pro ile arada devasa fark olmasa da M iki MacBook Air ile arada iki kattan daha fazla bir fark söz konusu. Peki cihazların oyun performansı ne durumda? Apple yeni cihazlarda oyuna çok daha fazla önem veriyor. Burada Dota iki doğrudan macOS desteğine sahipken Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi çalıştırmak için Crossover kullandık. Oyun otuz sekiz F P S ile oynanabilir olsa da P C performansına yaklaşması mümkün gözükmüyor. Öte yandan Dota iki yüz yirmi hertz ekranda doksan ila yüz on F P S arasında gayet akıcı bir biçimde oynayabiliyorsunuz. MacBook'ta oyun oynama konusunda içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Burada özellikle test etmemizi istediğiniz oyunları lütfen yorumlarda belirtin. Sentetik testleri en sona sakladık. Cinebench testinde şaşırtan bir durum yok diyebiliriz. Hem tek hem de çok çekirdekte on iki bin dokuz yüz K artık M üç Max'ın gerisinde. Öte yandan bu testte cihazın yüz üç dereceye kadar çıktığını da belirtelim. Geekbench ise çok daha farklı bir tablo çiziyor. on bir bin dokuz yüz K bu testte hem tek hem de çok çekirdekte büyük farkla M üç Max'ın gerisinde kalıyor ve neredeyse M iki ile aynı performansı sunuyor. Öte yandan OpenCL testinde R T X üç bin seksen Ti ile Intel sistem Apple'a devasa bir fark atmayı başarıyor. Peki bütün bu testler esnasında sıcaklıklar ne durumdaydı? Burada Mac Mini hariç bütün cihazlarda yüz derecenin üstüne çıkma durumu söz konusu. M üç Max MacBook Pro yüz dokuz derece ile şaşırtıcı düzeyde yüksek sıcaklıklara çıkıyor. Her ne kadar testlerde cihazı en yüksek fan devri olan yedi bin R P M'e çıkarmadıysak da Apple'ın burada soğutma konusunda biraz daha radikal çözümlere yönelmesi mantıklı olabilir. Evet, sıra geldi test sonuçlarını değerlendirmeye. İncelediğimiz MacBook Pro on dört inç modelinin piyasa satış fiyatı yüz altmış bir bin yüz elli dokuz T L.
Şurası bir gerçek ki bu fiyatı salt performans için değil, bu performansı sırtınızda taşımak istiyorsanız vermelisiniz. Burada Apple'ın sunduğu ikinci en büyük avantaj prize bağlı olmadan da yüksek performans sunmak iken üçüncü nokta ise cihazların pil ömrü. Bu konuda x seksen altı mimarili hiçbir dizüstü bilgisayar ARM mimarili Apple Silicon cihazlarla yarışamıyor. Sonuç olarak yeni M üç Max işlemcili laptoplara kimler yükseltme yapmalı? M iki Pro, M iki Max veya M iki Ultra işlemcili bir cihazınız varsa yükseltme yapmanıza gerek yok diyebiliriz. Burada cihazları ilk tavsiye edebileceğimiz kullanıcılar Intel işlemcili Mac cihazları kullananlar olacak. M bir kullanıcıları ise test sonuçlarına göz atabilir fakat asıl göz önünde bulundurmaları gereken şeyin yüz altmış bir bin T L'lik fiyat etiketi olduğunu tekrar hatırlatalım. Evet, bugün sizlerle birlikte Apple'ın M üç Max işlemcili MacBook Pro cihazını inceledik. Eğer bu cihaz veya diğer Apple Silicon işlemcili cihazlarla yapmamızı istediğiniz başka testler varsa lütfen belirtin. Ben belki ileride özellikle Asahi Linux gibi farklı Linux dağıtımlarını bu cihazlara kurmak istiyorum. Cihazları daha fazla kurcalamak istiyorum. Bu bağlamda sizin de aklınıza gelen yapmamızı istediğiniz testler varsa yorumlarda belirtmeden geçmeyin arkadaşlar. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.